Nasıl?
Buradan ameliyat mı?
Ameliyat.
Palmiye Hastanesi Kulak Burun Boğaz Hastalıkları Uzmanı Doçent Doktor Suphi Bulgurcu, özellikle çocuklarda görülen burun tıkanıklığı rahatsızlıklarının geniz etinden kaynaklı olduğuna dikkat çekti.
Tıkanıklığın çeşitli sebepleri olmakla birlikte çocuklarda en sık gördüğümüz burun tıkanıklıkları genellikle geniz etinden kaynaklı oluyor. Bu geniz eti çocuklarda lenf düğümü olduğundan bir buçuk iki yaşla birlikte oluşup geniz bölgesine tıkamalara sebep oluyor. Bu altı yaşına kadar gittikçe büyüyen lenf düğümü altı yaşından sonra küçülüp ergenlikle birlikte genellikle kayboluyor. Ancak üç yaşından sonra çocuklarda çok fazla gece uyku, uykuda problemler, horlama gibi, burun tıkanıklığı gibi sıkıntılara sebep olunca üç yaşından sonra bu geniz eti ameliyatlarını yapıyoruz. E, geniz eti bazen ileri yaşlarda da kaldığında ergenlikten sonraki zamanlarda yetişkinlerde de burun tıkanıklığı yapabilir. O zamanlarda da e, rutin muayenemizde endoskopik olarak bunları kontrol ediyoruz ve gerek gördüğümüz zamanlarda öncelikli olarak biyopsi yapmamız gerekiyor.